Şimdi şöyle bir alayım. Allah. Harras'ın kuşburnu marmelatını deniyorum. Şunun güzelliği. İçeriğine bir bakacağım. Organik kuşburnu meyvesi %65, organik elma suyu konsantresi, asitlik düzenleyici. Bir tek sağlıksız asitlik düzenleyici var diyebilirim. Ama onun dışında içeriği müko müko müko. Çünkü şeker yok, tatlandırıcı yok, hiçbir şey yok. O anlamda çok güzel. Ve ben normalde marmelatmış, işte reçelmiş, o tarz şeylere bayılırım. Ama çok şekersiz alternatifleri yok benim sevdiklerim. Mesela gül reçelinin şekersiz alternatifini bulan varsa bana söylesin ne olur. Ne olur söylesin ya. Oy. Ay. Ay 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 ay, çok güzel koktu. Çok güzel koktu. Şimdi şöyle bir alayım. Allah. Ben kendi videolarımı izlerken de benim canım çekiyor, biliyor musunuz? Harras'a aferin. Çok iyi. Yani şöyle hani bir tık mayhoşluğu var o kuşburnundan ötürü. Ama içeriği sağlıklı, tadı güzel, kıvamı güzel. Yani beni bayağı bir cezbetti. 8,5 veriyorum ya. 8,5.